Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine her gün olduğu gibi kolektif bir açılım yapacağım. Sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi gönderin lütfen. Niyetleriniz halis, dilekleriniz güzel olsun sevgili dostlarım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Ee, ve randevulu çalıştığım için lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alın. Beni aramayın. Daha biraz önce bir bayan aradı arkadaşlar. Rica ediyorum beni aramayın. Mesaj atın. Hatta bugün full dolu mümkün değil. Aradığınız gün hemen e, randevu almanız mümkün değil zaten. E, full doluyum arkadaşlar. Gece yarısına kadar çalışıyorum. Fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum. Sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Ee, Instagram hesabım falimda ne var? Alt tire kahverengi bir logo gelecek karşınıza. Üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz ve orada e, her on beş günde bir canlı yayın çekilişimiz oluyor. Çekilişimize dahil oluyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. E, beğenen, yorum yapan parmaklarınız dert görmesin arkadaşlar. Zaten yorumlarınız beni benden alıyor. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun. Evet. Şöyle bir, evet, görebildiğiniz kadar şöyle bir gösterelim bakalım. Evet. Arkadaşlar ne kadar güzel çıkmış bakın. Ee, sizin silüetiniz ve elinizde, elinizde bir mumun yanması. Yani bunu fal bakmayı bilmeye bile gerek yok. Sıkıntı arkada dağ gibi, sıkıntının arkaya atılacağı ve burada ve burada e, nasıl diyeyim, anne karnı gibi düşünün. Yeniden bir doğuş, hayalleriniz ve ümitlerinizi inşallah içinizde büyütün sevgili dostlarım. O kadar güzel çıkmış ki yani bunu bir fal bakmayı bilmeye bile gerek yok. Size zaten böyle göstere göstere öğreteceğim her şeyi arkadaşlar. Siz de öğreneceksiniz. Ee, ve burada yıldızınız düşük. Birilerinin nazarına birdenbire enerjinizi düşürecek bir ortama girebilirsiniz. Birdenbire iyi gidersiniz oraya. Moralli gidersiniz. Çok güzel, pozitif. Ama orada bir kişinin enerjisi sizi gelebilir. Hazırlıklı olun. Ee, böyle bir şartlanıp da gitmeyin tabii ki. Ama biri, birinin nazarı mı diyelim, gözü mü diyelim, enerjisi mi diyelim, sizi böyle bir şey yapacak. Ee, dibe bir vuruş duygusal anlamda yaşayabilirsiniz.
Evet. İki kişi, dışarıdan gelen iki kişi var arkadaşlar. Ellerinde eşyaları yatılı gelenleriniz olacak. Hazırlıklı olun. Ee, ve burada evet, e, burada elinizde bir tef gibi, elinizde bir şey çalıyorsunuz arkadaşlar. Dikkat çekmeye çalışıyorsunuz belki tef çalarak ya da yaptığınız işte ses getireceksiniz inşallah. Onu da gösteriyor olabilir. Ve burada koskocaman bir salyangozun olması, sizden nemalanmak isteyen birisi mi var diye düşünüyorum. Ee, böyle asalak gibi yapışmış da aslında zarar görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ee, zarar gördüğünüzün farkındasınız. Ama bir türlü e, hani hayatımızdan çıkaramayacağımız insanlar olur ya, aynı böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Lütfen dikkatli olun. Önce kendinizi bir garantiye alın arkadaşlar. Bir başkalarını düşünmeyin. Tabii ki evlatlarımızı, eşimizi, kardeşimizi, bunlardan bahsetmiyorum ama ilk önce şöyle bir mantığınızı çalıştırarak kendinizi düşünün derim. Çok fazla fedakarsınız, dallanıp budaklanıyorsunuz. Birkaç tane vücudunuzdan birkaç tane kolun e, çıkması. Şimdi herkese dedim ya, el uzatmak güzel bir şey ama kapasitenin dışında el uzatmak güzel bir şey değil arkadaşlar. Herkesin bir kapasitesi var. Siz böyle dallanıp budaklanmak, her, herkese evet derseniz daha çok sıkıntılar içinde gark olursunuz. Lütfen rica ediyorum, kendinize gelin. Ve burada bir Zülfikar çıkmış. Hazreti, Hazreti Ali'nin kılıcı çıkmış arkadaşlar. Bazı şeyleri kestirip atmak istiyorum abla. Ama sıkıntılar bırakmıyor ki kararımı netleştireyim diyebilirsiniz. İnşallah arkadaşlar şöyle ikili bir vakit diyelim, çatallaşmış işlerinizin e, sıkıntılara ulaşacağını gösteriyor. Çünkü burada bir kişiyle tokalaşıyorsunuz. Hani anlaştık artık biz, sonuca ulaştık, noktayı koyduk der gibi tokalaşıyorsunuz sevgili dostlarım. Hayatınıza girecek biri ya da biri ile dargınlık, kırgınlık var ise barış var, tepenizde bir güvercin uçuyor, onu gösteriyor. Bir de e, sevgili dostlarım, hani maskeli baloya giderler ya, filmlerde görürüz. Biz hayatımızda maskeli baloya mı gittik arkadaşlar? Böyle bir maskeler takmış bir sürü insan var burada. Fakat onların içinden bir kişi maskesini çıkarıyor. Hani bu kadar dürüst olmayan, bu kadar problem yaşatan insanların içinden bir kişi size destek olacak. Gerçek yüzünü gösterecek ya da onların sizin hakkında düşündüklerinizi size gelip söyleyecek birisi var. Ortaya bazı şeyler çıkabilir bu kişi sayesinde. Çünkü bu kişi maskeyi çıkarıyor arkadaşlar. Gözünden yüzünden onu gösteriyor.
Kalbim bomboş abla, ne yapacağımı bilemiyorum. Tertemiz bir kalp, pırlanta gibisiniz. Yani e, sevgili dostlarım, e, şöyle söyleyeyim. Bu kadar sıkıntı yaşadım ama abla ben kendimi yine koruyabiliyorum. Ben kendimi ifade edebiliyorum. Ayakta durabiliyorum diyebilirsiniz. Bakın burada koskocaman bir ama yazısı yazılı. Ama ben bunları bunları yaptım sizin için. Ama ben e, böyle demek istemiştim. Birilerine bir açıklama yapabilirsiniz. Kalbinizdekileri hiç olmadığı kadar birilerine anlatabilirsiniz arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Ankara'nın A'sı, Manisa'nın M'si, Nazilli'nin N'si, Lüleburgaz'ın L'si ve Rize'nin R'si. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar adınızda, soy isminizde inşallah, İnşallah elinizde bir asa var. Yere öyle bir sıkı sıkı böyle bastırıyorsunuz ki şöyle söyleyeyim, ikili bir vakitten bahsediyor. Yani iki gün, iki hafta, iki ay gibi bir süre. Eğer birileriyle bir sıkıntı yaşadıysanız belki size söz verdiler. Paranı göndereceğim ya da paranı geri vereceğim ya da şöyle yapacağım, sana şunu söz veriyorum, iş söz veriyorum gibi gibi misal veriyorum. Böyle bir problem yaşıyorsanız eğer de bu konunun sonuca ulaşacağını gösteriyor sevgili dostlarım. Arkadaşlar ben grip oldum galiba. Çok özür diliyorum. Ara sıra böyle bir tıkanıyorum ama idare edin artık. Ee, ve burada küçük küçük paraların gelişiyle birlikte şöyle göstereceğim. Küçük küçük paraların gelmesi, havuzda birikmesi, havuzun içinde balık kaynıyor. Allah nasip ederse arkadaşlar. Küçücük işlerden büyük işler doğar inşallah. Küçük kazanımlardan büyük kazanımlar olur inşallah. Burada çok güzel bir nasibinizin <coughs> pardon önünüze düşeceğini gösteriyor. Ve burada bir kaşlarınız çıkmış. Kaşın biri yukarıda biri aşağıda. Birisi kalk gidelim diyor arkadaşlar. Birisi otur oturduğun yerde diyor. Yani siz kararsızsınız bir konuda. Bir karar verin bakalım. Güzel kararlarınız olacak. Kararlarınızı ya çok acele alıyorsunuz, ya birilerinin etkisinde alıyorsunuz, ya da hiç almıyorsunuz. Şöyle bir kararlarınız net olsun bakalım. Şöyle bir öngörünüz olsun. Her şeye hemen atlamak, hemen karar vermek de tabii ki güzel bir şey değil. Şöyle kararlı bir şekilde gidiyoruz, temkinli. Ahtapot çıkmış, sekiz kollusunuz. Biraz önce de söyledim ya. Ee, Birkaç tane işle aynı anda ilgilenebilirsiniz. Böyle bir şey olabilir. Böyle bir durum yaşanabilir. E, muvaffak olacağınızı gösteriyor. Ve burada top sektiriyorsunuz elinizde. Benimle oynayamazsınız artık. Ancak ben oynarım diyorsunuz. Ve elinizde top sektiriyorsunuz arkadaşlar. Yere böyle bir sektiriyorsunuz. İnşallah çok güzel olaylar yaşanacak. Çünkü siz ağlaya ağlaya gözyaşı da kalmamış. Artık e, gözyaşların akacak e, damarlar mı kurudu? Ne olduysa. E, ve bu arada gözlerinize de dikkat edin. Onu da söyleyeyim. Göz sağlığınıza e, dikkat edin diye de fincan sizi uyarıyor arkadaşlar. İsminde Sivas'ın S'si, Yozgat'ın Y'si, S ya da Ş olabilir. Van'ın V'si ve Ankara'nın A'sı arkadaşlar var ise e, birbirine geçmiş olaylar olabilir. Yani içinden çıkamadığınız, açıklama yapıyorsunuz, açıklama da böyle etkisi olmuyor. Yani çarpık çurpuk e, sıkıntılar, böyle birbirine geçmiş sıkıntılar, borç, dert, ne derseniz deyin, evlilik, ne derseniz deyin. İnşallah bu birbirine geçmiş olaylar şöyle bir çözülecek. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş olsun, güzel olsun arkadaşlar. Bir şeyin çok fazla hızlı olması da korkutur beni her zaman. Ee, burada yavaş olacak bazı işler ama inşallah güzellikler yaşayacaksınız. Ve bıyıkları olan bir beyefendi. Şöyle göstereyim. Evet. Bıyıklı bir beyefendiden bahsediyor burada. Yakışıklı, bıyıklı bir beyefendinin haneye gelişi ya da eşiniz ya da evladınız ya da kardeşiniz, bilemiyorum. Çok güzel, dışarıyla bir işi var. Belki bir şehir dışı, belki bir e, ülke değişimi gibi gibi durumlar olabilir. Bir yerlere para verip karşılığında anahtar sahibi olacaksınız. Arkadaşlar hazırlıklı olun. Abla nerede para mı var? Ee, ev alalım ya da araba alalım. Arabalar almış başını gidiyor zaten diyebilirsiniz. Evler başını almış gidiyor diyebilirsiniz ama arkadaşlar lütfen kodlayın. Ben öyle yaptım. Yani bir ev hayal ettim. Hayalini çizdim. Yatağımda başucuma koydum. Mümkün olmayan bir şeyi yaşadım ve ben ev aldım arkadaşlar. Siz neden yapmayacaksınız? Benim sizden bir fazlam yok. Lütfen bir şeyleri inanarak yapın lütfen. Rica ediyorum. İnanarak yapın. Şartlı koşullanma gibi e, düşünün olayı. İnşallah arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dileğiniz kabul olacak. Böyle bir şey olmayabilir. Şöyle bir birikim olmayabilir. Olsun. Olsun. Siz benim dediğimi yapın arkadaşlar. Muradınıza erin inşallah.
Evet, şöyle bir arkadaşlar, e, bakın sizi çukurdan çıkarmak isteyen bir beyefendi var. Elini uzatmış. Şöyle de bakıyorum olaya. Gelinliği gördünüz mü? Bekar iseniz evlilik. Evli iseniz evlilikte sıkıntı var. Birisi tutup sizi yukarı doğru çekecek, kurtaracak, onu gösteriyor. Harika çıkmış. Ağlıyorsunuz, sevinç gözyaşları olsun inşallah. Sevinçten ağlayın. Ee, ama e, sürpriz bir evlilik olayı yaşama ihtimali çok yüksek bekarlar için ya da bekarınız var ise. Burada anahtarlar var. Bakın beyaz beyaz iki tane anahtar var. Ee, anahtarın göbeği çıkmış burada. İnşallah arkadaşlar o anahtarla o kapıyı açacağız. Nasibiniz, rızkınız açılacak. Ben öyle kodluyorum. Ve burada şöyle bir çevirelim bakalım. Çevirelim bakalım ne çıkacak. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada bir köpek patileri burada bakın. Bir köpek gelmiş oturmuş. Bir erkeğin bir yanlışını, bir nasıl diyeyim, bir kötülüğünü görebilme ihtimaliniz var. Biriyle bir husumet, bir tartışma, bir sıkıntı mı yaşadınız? Bir erkekten bahsediyorum ama bayan değil bu. Arkasından da şöyle söyleyeceğim. Bir dost edineceksiniz dışarıdan. Dost, gerçek dost. Belki e, dostlarınızdan acılar yaşadınız, üzül, üzdüler belki sizi ama burada inşallah bir dost edineceğinizi gösteriyor sevgili dostlarım. Evet. Ve bir kağıtlara imza atıyorsunuz. Önemli bir kağıt bunlar. Ee, çoktan beri bekliyordum. Bir sonuç gelmedi abla dediyseniz bu kağıdınızdaki haberde gelecek. Kağıtlı bir haber gelecek evinize arkadaşlar. Şöyle bir de klasik kartlarımızla başlayalım. Bakalım bugün arkadaşlar videoyu izlerken ses gelmiyor diyorsunuz. Lütfen ses geliyor. Bir dakika bekleyin. Tekrar videoyu açın, kapatın. Ses gelmiyor diye mesajlar atıyorsunuz. Hiçbir problem yok seste, videonun yüklenmesinde, merak etmeyin. Ee, ve evet, şöyle bir, evet bu da düştü kendiliğinden. Aa, harika. Çiçeklerle birlikte birinin kapınıza gelişi, çiçekler, güzel tek-, teklif, evlilik, iş, aşk, ne derseniz deyin buna. Ve burada diyor ki çok değer veriyor insanlara. Adam olmayan adamlara kral tacı giydiriyorsunuz. Kraliçe olmayan kadınlara kraliçe tacı giydiriyorsunuz. Değerden böyle pohpohlayıp yüceltip küt diye de bırakıyorsunuz yere. Bu da hoş bir şey değil. Dengeniz bozulmuş resmen. Evlilik, ilişki, nişanlı, partner, ne derseniz deyin artık. Kendinize göre yorumlayın. Ve burada sonlar yaşayabilirsiniz. Abla çoktan beri üzgünüm aslında.
Ee, biz sona doğru gittiğimizin de farkındayım diyebilirsiniz. Yıllardır dengede durmaya çalışıyorum. Herkesten ilgi görüyorum ama yanımdakinden ilgi görmüyorum, sevgi görmüyorum diyorsanız eğer, ikilemde kaldım, ne yapayım ben, karar veremiyorum noktasında duruyorsanız eğer, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kaderiniz yıllardır böyle bir döngünün içindesiniz. Sıkıntılar var, anlıyorum. E, fakat kaderiniz değişecek. Biraz daha sabırlı olun diyeceğim ama sizde sabır kalmamış galiba. Çünkü emeklerim boşa gitti diyorsunuz. Heba oldu, emekler gitti. Aldatıldım, kandırıldım, ee, birileri tarafından kalbim kırıldı diyorsunuz. Ve burada bir sıkıntı var tabii ki. E, Rabbim kimseyi böyle bir duruma düşürmesin ama e, hayatın akışı içerisinde her şeyi görüyoruz arkadaşlar. E, yani aldatan aldatana, sadece erkekler de aldatmıyor. Yani e, bunu da duyuyorum her gün. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, paralar. Beklediğiniz bir para var arkadaşlar. Bu paranın gelişi bir beyefendiden bekliyorsunuz ama beyefendi çok rahat. Çok gamsız. Para verecek adam çok rahat duruyor. Allah Allah. Ve burada ben beklemedeyim, ben sinirliyim ama diyorsunuz. O rahat, ben sinirliyim. Ve ben bekliyorum. Hızlı gelişecek olaylar olmalı. Bu para size gelecek arkadaşlar. Onu gösteriyor. Bu para size gelir. Kavgayla, tartışmayla, belki ağır sözler söylenecek ama bu para size gelecek ve dünyanızı değiştireceksiniz. Kendinize yatırım yapacaksınız. Bir şeyler olacak. Bir e, nasıl diyeyim? Değişim gibi diyelim, dönüşüm gibi diyelim, ne diyelim artık. Bir e, hayatınızda bir değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Kaliteyi belki artırmak istiyorsunuz. Ya da iş kurmak istiyorsunuz. Ya da borcunuz var, borcunuzu ödeyeceksiniz değil mi? Karşı taraftan gelecek. Şöyle bir de bakalım. Camın önünde bekliyorsunuz arkadaşlar. Birini bekliyorsunuz. Bir şeyler bekliyorum. Ümitliyim diyorsunuz. Bakın dışarısı çok aydınlık. O aydınlık içeriği de aydınlatıyor. Ee, ve burada bir asanın olması e, hızlı gelişecek bir olaydan bahsediyor. Ve burada e, gündüz olması, gündüz olması bir şanstır. Çünkü e, gece karanlığından kurtulacaksınız inşallah. O anlamda gösteriyor. Ve burada ben parayla ilgili hayaller kurdum. Birikimler yaptım. Birikimlerimi bir yere yatırdım. O para gelmedi. Büyüyecekti, büyümedi diyebilirsiniz. Aynı konulardan ben de muzdaribim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, kınanacak, gülünecek şey değil. Ve burada yaptığınız bir yatırımın, yaptığınız bir yatırımın değerleneceğini gösteriyor. Merak etmeyin. Hedefinize, hayalinize ulaşacaksınız. Biraz daha sabırlı olun derim. Çünkü ben burada diyorsunuz iş kurmak istiyorum. Ticaret yapmak istiyorum.
Önüme ışık tutmak istiyorum. Karanlıktan kurtulmak istiyorum. Duvarda koçbaşının olması güçlü bir karaktere sahip olduğunuzu gösterir. Elinizde bir lamba var. El lambası, bunu yakmıyorsunuz. Hemen yakın bence. E, fikir insanısınız. Bilginiz, eğitiminiz, belki yaşanmışlıklarınız çok fazla. Karnımda dünyaları taşıyorum abla. Sıkıntılar çok büyük diyorsunuz. Patlayacak gibiyim. Omuzlarda problem. Karnımda problem. Ne olacak bilemiyorum. Ve siz bu sıkıntıdan kurtulacaksınız arkadaşlar. Kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız. Bu kadar. Ve bir sandalyeye oturmuşsunuz. Sandalyeniz tehlikede. İşinizle alakalı kaygılarınız var mı? İşten çıkarılır mıyım? Ya da emekli olayım da artık evde mi oturayım? Ya da başka bir iş mi yapayım? E Y T'ye takıldım, ne olacak benim bu durumum diyorsanız eğer arkadaşlar, İnşallah yolunuz aydınlık, bahtınız güzel. Burada çünkü elinizde mumun olması çok güzel. O kadar güzel gülüyorsunuz ki önünüzde basamaklarla yükseleceksiniz. Kariyerde ilerleme. Kendi içime döndüm, dualarım var, zikirlerim var. Ben e, bahar bayram yaşayacağım inşallah diyerek de kodlama yapıyorsunuz sevgili dostlarım. Şöyle bir de kartlarımızla yine devam edelim. Beni bana anlat kartları sevgili dostlarım. Evet. Size doğru gelen güzel haberler var. Bir evrak ya da konuşmak isteyen biriyle gündeminiz böyle bir hareketlenebilir. Gelecek olan evrak çok çok önemli. Ve burada kavuşma, kavuşma yaşayacaksınız. Onu gösteriyor. Kavuşum var. Kendinizi aydınlatacak yeterli olgunluğa sahipsiniz. Aydınlatman gereken önemli konular var. Sen bunu aç, e, açıklığa kavuşturacak kadar tecrübeye sahipsin diyor kartımız. İnşallah arkadaşlar, bir de kafada her şeyin en kötü senaryosunu kurup durmayın Allah aşkına. Güzel şeyler olacak. Yani masum bir tarafınız var. Kötü senaryolar e, kurup kurup kendinizi gaza getirmeyin lütfen. Ve burada yaralı bir kalbiniz var, anlıyorum. Acılar çekmiş, sıkıntılar yaşamış. Abla ne olacak bu durum diyebilirsiniz. Hayal kırıklıklarınız var. Yüreğinizin tam orta yerinden de. E, bunlarla alakalı gelişmeler olacak inşallah. Şöyle bir de devam edelim yine. Evet. Yeni bir hayat kapınızı çalacak arkadaşlar. Umarım o kapıyı açarsınız sonuna kadar. Ve burada dileklerinizin kabulü gibi. Abla paramparça oluyorum aslında. Kaos, kargaşa, kriz, çatışma, tartışmaların orta yerinde kalıyorum. Üzüntülerim var diyebilirsiniz. Fakat inançlarınıza savunun, e, inançlarınıza tutunun, pardon. İnancınız ne olursa olsun. Ve burada Bir ateş yanıyor avucunuzun içinde. İçinizde bir şey sizi mi yakıyor? Böyle bir alev top haline gelmiş. Artık top haline olup gidecek arkadaşlar. Gitsin bitsin hayatınızdaki o yangın. Ve burada yol ayrımları yaşıyoruz. Yol ayrımındayım diyebilirsiniz. Belki bir ortaklık bitiyor. Belki bir nişan bitiyor. Belki bir evlilik bitiyor. Olabilir, bir komşuluk ilişkisinin bile bitmesi bizi yaralar. Çünkü komşu bizim için çok çok önemlidir arkadaşlar. Fakat yol ayrımında ne olursa olsun birileriyle olan işinizi, irtibatınızı bile koparabilirsiniz. Siz çok mutlu olacaksınız inşallah. Musmutlu bir yaşam var burada. Bazen gitmek iyi gelir insana arkadaşlar. Gitmek, iki günlüğüne bir yere gitmek ya da birinin hayatından gitmek gibi gibi. Dünyalar, iki dünya arasında sıkışmış kalmışsınız. Ne e, açık havadasınız, ne gecedesiniz, ne gündüzdesiniz. Böyle bir karma karışık bir durum var burada. Dünyaya yukarıdan bakmayın lütfen. Azıcık aşağıdan inin de aşağılardan bakın lütfen. Ev, yuva konuları özellikle bir daha masaya yatırılması gereken konular var. Konular. Ve burada arkadaşlar bir tamirat dönemi diyelim. Onarım, kendinizi onaracaksınız. Kendinizi tamir edeceksiniz. Yaraları saracaksınız. Belki evlatlarla birlikte yeni bir hayata başlayacaksınız. Bir onarım dönemine gireceksiniz. Belki işinizle alakalı birileriyle bir problem yaşadınız, bir e, kandırıldığınızı hissediyorsunuz ya da değersiz hissediyorsunuz. Hak ettiğinizi almadığınızı düşünüyorsanız bir onarım yapacaksınız kendinizde. Ve burada mutluluğu lütfen kendinize çağırın. Kim olursanız olun, eğitiminiz, kariyeriniz falan filan bunlar hiç önemli şeyler değil. Önemli olan kalbinizdeki o neşeyi kaybetmemeniz. Yüzünüz o kadar çok gülüyor ki inşallah. Ee, bir yola baş koymak vardır ya, korkularla birlikte ama baş koyarsınız, ne olacak ne bitecek kaygılanırsınız. Siz hayatı deneyimlemiş insansınız ve deneyimleyeceksiniz ya da. Ve kendinizi lütfen yabana atmayın. Siz çok kıymetlisiniz. Siz Allah'ın gözünde nadide bir insansınız, değerlisiniz. Lütfen burada e, amacınıza ulaşacak güzellikler yaşayacaksınız. Lütfen bana da yazın arkadaşlar. Şimdi tevekkül etmek lazım tabii ki bazı şeyleri ama bacakları dikip yatalım. Oh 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 tevekkül ediyorum. Allah nasibimi verecek. Allah kısmetimi verecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yatarak hiçbir nasip geldiğini görmedim bu yaşıma kadar. Ve şunu söyleyeyim. Mücadele edin lütfen. Toprak güçtür. Siz güçleneceksiniz.
Disiplinli, e, kuralcı olduğunuz sürece hayatınıza bir rota çizin önce. Bir plan yapın. Hani ders programı yapardık biz önceden. Aynı böyle bir program yapın lütfen. Siz kendinizi bulacaksınız. Yüzünüzü sanki böyle kimseyi görmek istemiyorum, kimse benim yüzümü görmesin gibi gibi bir durum, ruh hali yaşayabilirsiniz. Siz harabenin altındaki muazzam bir hazinesiniz aslında. Siz o hazineyi keşfedeceksiniz. Cennetin gül bahçesine benziyorsunuz. Kartınız böyle diyor arkadaşlar. Siz eğlenceli bir bahçede, siz bir gülsünüz. Rabbim nasibinizi, rızkınızı versin inşallah. Ne diyeyim sevgili dostlarım? Bugünkü açılımımız burada sona eriyor. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenip takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız ve Instagram'daki çekilişime katılırsanız üç arkadaşınızı etiketleyerek çok mutlu olurum. Ee, çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.